13.6.2019'da kurmuş olduğumuz Akçadağ Der adlı derneğimizin faaliyetleriyle ilgili bir takım bilgiler vermek. Derneğimiz yaklaşık 19 ay önce kuruldu. Tabii ki kurulduktan 6 ay sonra bir pandemi sürecine girdik. Girdiğince ülkemiz ve dünya ve ülkemiz etkilendiğinden dolayı fazla bir etkinlik gerçekleştiremedik. Bu süreçte yine dernek olarak iki projemizi en azından gerçekleştirmiş olduk. Yakın zamana kadar dernek faaliyetlerine devam eden arkadaşımız iş yoğunluğu nedeniyle görevinden ifasını isteyince yeni yönetimde arkadaşlar toplanarak şahsımı seçmesi, özellikle beni seçmesi şahsıma onur vermiştir. Yönetimdeki arkadaşlarıma hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bizim derneğimizin asıl amacı üzerinde de belirtildiği gibi Akçadağ'dır. Akçadağ'ı bilen, Akçadağ'da yaşayan, Akçadağ'da çalışan birisi olarak bizler dernek faaliyetlerinin büyük bir kısmını Akçadağ'da gerçekleştireceğiz. Bu faaliyetleri gerçekleştirirken Akçadağ'ımızın etnik, mezhep tüm ayrımlarının hepsini ortadan kaldırıp gerek Argalısıyla, gerek Kürnelisiyle, gerek Alevisiyle, gerek Sünnisiyle herkesi bir araya getirerek hiçbir ayrım yapmadan Akçadağ'ımızı kucaklayarak hizmet etme noktasında elimizden gelen tüm gayreti göstereceğiz. Şahsım olarak değil, ben olarak değil, biz olarak hareket edeceğiz. Biz olarak hareket ettiğimiz zaman inanın Akçadağ'ımız kazanacaktır. Dernek başkanımıza, önceki yönetimlerimiz hepsine çok teşekkür ediyorum. Gerçekten kurulduktan sonra gündeme oturdu. Sadece kağıt üzerinde kurulan bir dernek değildi. Yaptığı etkinliklerle ve sosyal alandaki çalışmalarla yani Malatya'da kısa bir süre içerisinde sayılı dernekler arasına geldi. Biz de bu almış olduğumuz bayrağı daha da üste taşımak için elimizden gelen tüm gayreti göstereceğiz. Tabii ki derneğimizin adı Akçadağ, ortak paydamız Akçadağ. Akçadağ'daki yerel yönetimlerle, belediye başkanımızla, kaymakamımızla, sivil toplum kuruluşlarımızla hepsiyle beraber ortaklaşa hareket edeceğiz.
Derneğimiz tam pandemi sürecinden 6 ay önce kuruldu.
Bu 6 aydan sonra 12 aya yakında bir pandemi sürecimiz oldu. O dönemde tüm dernekler gibi fazla bir faaliyetimiz olmamakla beraber yapılması gereken projeleri, yapılması gereken planlamalara, Akçadağ'la ilgili planlamaların yapılmasıyla ilgili birçok faaliyetimiz de oldu bu konuda. Kurucunun başkanlığını yaptığım Akçadağ Der'in kurucu başkanı olmaktan dolayı da ayrıca onur duyuyorum. Bir sonraki geçici başkan olarak görev yapan Cahit Zafer Leventoğlu arkadaşımız da sağ olsun bayrağı iyi bir şekilde ilerletti. Pandemi süreci içerisinde bazı sorunlar yaşadık, hep birlikte yaşadık. Gelinen süreçte Akçadağ'daki kamuoyundaki yoklamalarımız, derneğimizdeki yönetim bayrağı daha iyi temsil edebilmek için, derneğimizi daha iyi ileri götürebilmek için ve Akçadağ'ın temsil yetisine sahip olabilmesi maksadı ile yeni bir yönetim kurulması talebinde bulundular. Biz de bunu değerlendirdik. Hep beraber bir araya geldik. Demokratik bir şartta 4 tane adayımızın olması ile bir tane adayımız seçildi. Hem kamuoyunun isteği hem dernek yönetimdeki arkadaşlarımızın, üyelerimizin istekleri doğrultusunda Murat Maskar beyefendi başkan olarak seçildi. Kendisine Akçadağlılar adına, derneğimiz adına bir hemşerisi olarak öncelikle, sonra yönetimdeki bir arkadaş olarak da teşekkür ediyoruz.